Sevgili takipçilerim, Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam ölçüsüyle sadece 10 dakikada hazırlayabileceğiniz etsiz çiğ köfte tarifini hazırlıyorum. Dışarıdan aldıklarınızı aratmayacak lezzette. Üstelik evde daha da ekonomik. Dilerseniz hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Tarifimize ilk olarak bulguru ıslatmakla başlıyoruz. Uygun bir kabın içerisine 2,5 su bardağı esmer bulguru alalım. Üzerini geçecek şekilde sıcak su ilave edelim. Bir kaşık yardımıyla karıştırarak suyun yeterli olup olmadığını anlayabilirsiniz. Daha sonra üzerini temiz bir poşetle kapatalım. 15 dakika boyunca bulgurun kabarmasını bekleyelim. Çiğ köftemizi bu rondo sayesinde 10 dakikada hazırlamış olacağız. İlk olarak 1 adet orta boy soğan ve 2-3 diş sarımsağı rondoya alalım. İncecik oluncaya kadar rondodan geçirelim. Benim soğanlarım çok minik olduğu için 3 adet kullandım. Soğanlar istediğim kıvama gelince boşaltarak elimle acı suyunu sıkıp tekrardan rondoya ekliyorum. Eğer bu işlemi yapmazsanız çiğ köftenizde istemediğiniz acı bir tat olacaktır. Ardından soğanların üzerine kabaran bulgurumu ekliyorum. 2 dakika kadar rondoyu çalıştırıp daha sonra 2 yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı limon suyu, 1 çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı isotu ekleyip tekrardan 5 dakika boyunca rondomu çalıştırıyorum. Son olarak baharatlarını ve yarım çay bardağı nar ekşisini ekliyorum. Tekrardan 5 dakika kadar rondomuzu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çiğ köftemiz artık hazır durumda. Şimdi sizlere içerisinde kullandığım baharatları saymak istiyorum. 1 yemek kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon ve 1 tepeli tatlı kaşığı tuz kullandım. Ekstra acı sevenler acıyı daha yoğun kullanabilirler. Şimdi çiğ köftemi uygun bir tepsiye alıp biraz da orada yoğuracağım. Ama gördüğünüz gibi rengi ve kıvamı şahane. Üstelik çok kısa bir sürede hazır durumda. Bu şekilde çiğ köfte yapmak tam bir çocuk oyuncağı.
Tarifimde kullandığım bütün malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına da eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Aslında yoğurmanızı gereken bir durum yok. Çiğ köftemiz rondodan hazır bir kıvamda çıktı. Ama vaktiniz varsa elinizle yoğurmanızı da tavsiye ederim. Böylelikle elinizin lezzeti de çiğ köftenize geçmiş olur. Yaklaşık 10 dakika bu şekilde yoğurduktan sonra hemen şekillerini vermeye geçiyorum. Elime bir parça alarak köfte şeklini verip parmaklarımla bastırıp bırakıyorum. Eğer elinizde eldiven varsa şekilleri çok daha güzel oluyor. Bütün çiğ köfteler bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Bu arada merak edenler için tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milim, çay bardağı ölçüsü ise 125 milimdir. Kısa bir sürenin ardından çiğ köftelerimiz artık servis için hazır. Marul, maydanoz, limon ve nar ekşisi ile birlikte servis edebilirsiniz. Dışarıdan aldıklarınızı aratmayan bu lezzetli çiğ köfte tarifini umarım sizler de dener ve beğenirsiniz.
Sizler çiğ köftemin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün de çok güzel bir tarifin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Değerli ve kıymetli yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.